Oh my god. Ne demişler? Dünyanın en güzel kadınları Tayland'ın erkekleridir.
Welcome to Thailand.
Acayipler abi. Kocaman hayvan. Nasıl baş edeceksin? Ulan Bangkok'ta biz keselettiriyorduk. Şimdi biz keseliyoruz ha.
Vize ve yatırım danışmanlığında güvenilir adresiniz Amerika'dan yirmi dört sunar.
Selamlar, günaydın. Nasılsınız? Bugün nereye geldik biliyor musunuz? Filleri yıkayacağız. Fil bakım merkezine geldik. Buraya gelirseniz şu iki farkı unutmayın. Birisi fil bakım merkezi, birisi fillere binmeye gittiğiniz yer. O işte binilen fillerin kurtarılıp böyle rehabilitasyon yapıldığı yere geldim. Yine Phuket inn Travel'la birlikte ayarladık. Bakalım neler göreceğim, ben de bilmiyorum. Çamur banyosu falan oluyordu, videolardan izliyorduk ama burası yeni bir yermiş. Burada fillere yemek hazırlıyoruz. İki tane küçük filimiz varmış. Dört tane de büyük filimiz varmış. Büyük filler hep dişiymiş. Küçük fillerin biri erkek, biri dişiymiş. Küçük filler günde iki yüz kilo yemek yiyormuş. Büyük filler neredeyse günün on altı saati yemek yiyormuş. Bunlar paso yiyor. Nasıl fil olacak ki yoksa, değil mi? How old are you?
The study then. Yes.
sixty?
Yeah. Around sixty.
Correct? <laughs> Atom bombası, atom atom. Bunu yiyen var ya bak, bunu yiyen fil oo, düz duvara tırmanıyormuş. <laughs>
この
Ah, put banana. Put the banana in the mouth.
Al al al.
Right hand, right hand, right hand feeding.
One by one.
Right hand feeding.
One one.
Right hand, your right hand feeding.
One hand hold, one hand feed.
เออ โอ
นี่
Hmm?
้
Feed. Yes.
โอเค
Yeah. Five, five.
Bye, give me five. Yes. Şimdi yanımda Kan var. O da buranın menajeri.
Manager marketing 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 manager.
Manager, right? Marketing, yeah. Şimdi o diyor ki arkadaşlar e, akşamüstü doksan kişi gelecekmiş buraya. Yani hem sabah turu var hem de akşam turu var. Yani akşam turuna gelirseniz çok kalabalık, çok fazla fotoğraf, osu busu. Sabah gelirseniz böyle daha rahat edersiniz burada. In the morning is best, right? In the morning is best time, yeah.
Best time. No busy people.
Yeah. Sabah buralar sizin, filler sizin, ona göre. Filleri besledik, sıra bizde. Şöyle bir top var ama. Bu ne ya? Bu sıcak bir şey.
Coconut sugar.
Coconut sugar. Şimdi burada pad thai pişireceğiz. İsteyen pişiriyormuş, isteyen pişirmiyormuş. Dedim ki ben aşçıyım. Bak bir pad thai yaparım, of.
Good smell, good smell. Very good.
<laughs> O ne lan?
Koklamayın abi şunu ya.
Tomato.
Papaya salat yapıyor şu anda. Tayland'da çok meşhur arkadaşlar papaya salat. Bizde nasıl çoban salata varsa burada da papaya salata var.
This is my boyfriend.
Seni çapkın seni.
Ah.
Şimdi burada da pad thai pişirecek. Tayland'a gelirseniz denemenizi önerdiğim şey pad thai arkadaşlar. Kesin bir deneyin. İşte o kokusunu sevmediğiniz yağlar bu yağlar arkadaşlar. You know, I am chef.
Uh, huh?
Ah, come on. You like spicy?
One drop, one drop.
One milk.
One drop.
No me. Me. Ali chop. One, two. Hey, hey, very good, very good. Ah.
My pad thai.
Yeah, your pad thai. Yummy.
Yummy yummy yummy. Kendi yaptığımız pad thai'yi yiyelim. Tayland'da ilk defa pad thai yaptım. Ya bu olmuş. Bildiğin pad thai olmuş bu. Hello my buddy.
No eye,นะ No eye.
No eyes.
No leg.
No leg.
Abdomen up. Okay.
Okay.
Your name?
<laughs> İlyas değil, no İlyas. İlyas, yeah.
Ah.
<laughs> Oh.
Ah. Love you.
Ah, ah, now.
<laughs>
How to do?
Ha?
Full body.
Ah. Yes, yes, yes.
Hi.
<laughs>
Ulan Bangkok'ta biz keselettiriyorduk, şimdi biz keseliyoruz ha.
Yeah. Good baby. <laughs>
Uh, that guy hold water, you clean elephant,นะ elephant. Yeah. On top, on top, on the back back. Ah.
Ay bir dön bakayım, bir dön. Dön dön. Ha.
Ah.
Let's go to the pool, huh?
Today, only you นะ today นะ The
Yeah.
Hey, only me.
morning.
Yeah. You're private.
I am private.
Ah.
อ่ะ
Just for my followers.
Mm. <laughs> อุ้ย
Alıyorum fırçayı.
เขาพูดได้เหรอ
อ๋อ crocodile.
Crocodile.
Yes, we have one.
Yes, one here.
Buy your banana นะ
Okay. My banana. Okay.
Yeah, buy buy your banana.
Ah.
Buy your banana.
After I die.
Ah.
<laughs> No, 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 you buy your banana.
Why I lie? No. If I don't have banana, what I live, you know? I need my banana.
<laughs> ไปไป
Ah.
Okay.
Sen ne yapıyorsun ya?
Ah, no, not my job, your job.
<laughs>
ด่ า
Yeah. Show him, show him, show him. Show him, show him. Ne yapıyor burada?
เขาจะลากเขาจะลากพี่ไปหาช้างอะ จะลากไป
Bu da yüzecek yer arıyor ha.
That's for the
Mike.
Ah.
Ah! Kocaman hayvan. Nasıl baş edeceksin?
You?
Yok be Mike? Ha?
Sanki ya.
Ah, I need also, I need.
Oh.
I will show you in Bangkok. Two lady.
อ่ า S S M R I see.
Yeah.
S M R, yes.
Lady uh massage massage for you อ่ะ
Massage. Massage.
เออ
two hundred for you, Mike. Huh? Give me two hundred.
เดี๋ยวจะให้เขาด่วน
Boklar gidiyor, boklar. Getir getir. Abi yuvarlak yuvarlak.
Ew. <laughs> Oh my god.
Bakayım Mike. Nereye bak Mike. Gel buraya gel. Lan bu ne oğlum? Nya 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 nya. No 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 Mike.
พี่พี่
Hah. Oğlum ne yaşadık lan? Oh, çok iyiydi ya. Bir tecrübeye daha, bir deneyime daha tik attık. Fil yıkadık ya. Devasa hayvanlar abi. Şimdi bir de ben yıkanayım ya. Abi ben duş aldım. <laughs> Bunu verdiler bir de. Şekil şekil olduk. Bir çorba var şimdi. Şöyle tavuk budu var. Tadı fena değil. Bir de kızarmış pilavlı, kızarmış tavuk budu var. Hayret ya. Yağmur var ya, dinmedi. Fena yağmur yağıyor.
เดี๋ยวเราก็จะไปแล้วนะ
Hediyemizi de aldık. Buradan WhatsApp'ları okutup yazıyorsunuz. Onlar kendileri de çektikleri fotoğrafları size daha sonrasından gönderiyorlar. Yemeğimizi de yedik, karnımıza doydu, duşumuzu da aldık. Şimdi otelimize geri dönebiliriz. Gayet güzel ve keyifliydi abi. Gelip yani fil yıkıyorsunuz abi, fil. Ömrünüzde kaç defa fil yıkadınız? O yüzden bir deneyimlemek lazım. Ne demişler? Dünyanın en güzel kadınları Tayland'ın erkekleridir. Evet, nereye geldik? Şu an Simon Cabaret Show izlemeye geldik. Buraya gelince arkadaşlar bir Siam Niramit var. Onu başka videoda size gösterdim. Şimdi de burada Simon Cabaret Show'a geldik. Yani geldiğiniz zaman bu şovlara katılabilirsiniz. Siam Niramit'i kesinlikle öneriyorum. Ben öyle bir şov görmedim daha önce. Şimdi de bunu izleyeceğim. Çıkışta bu gösteri nasılmış? Onun hakkında da konuşuruz. Buralarda genelde video çekmek yasak içerideki gösteride. Ama bakalım ben bir şeyler çekebilirsem sizlere göstereceğim.
Hello, hello.
Welcome to Thailand.
Thank you. <laughs> Ve evet, İlyas Mutlu ailesine özel izin aldım. Müdürle konuştuk arkadaşlar. İçeride size çok kısa görüntüler göstereceğim. Çok kısa çekmeme izin verdiler. Bakalım neler göreceğiz. Ben de ilk defa bu şova geliyorum. Siam Niramit dediğim gibi çok iyiydi. Bunun da iyi olduğunu düşünüyorum. Çünkü çok kalabalık. Herkes buraya gelince illaki böyle gösterilere uğruyor. Yine tabii ki buranın biletini Phuket inn Travel'la ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Böyle sinema salonu gibi koltuklar var. Birazdan şov başlayacak.
Ladies and gentlemen, welcome to the Phuket Simon Cabaret.
我梦也想成熟起，何惧宣告规则让。Do whatever my teacher suggests. Let's get loud, let's get loud.
มาเที่ยวที่เมืองของฉันสิคะ
<laughs> Thank you. Thank you. Abilerim, ablalarım. Oh. Oh my God. You look so beautiful.
Thank you.
Hayran olursunuz. Acayipler abi. Hello. Oh, I like your dancing.
Thank you so much.
Thank you.
Mwah. Hello.
<laughs>
Welcome to Simon Cabaret. Welcome and Phuket. Woo!
Bye bye. Kafanız karışmasın abi. <laughs> Değil mi? Oy. Oo. Thank you. Kapın kap. Nice to meet you. Şimdi size detayı anlatayım arkadaşlar. İçeride genellikle müzikli dans gösterileri yapılıyor. Hello. <laughs> Müzikli dans gösterileri yapılıyor. Yani güzel mi? Evet ama Siam Niramit buradan daha iyiydi. Ben size onu söyleyeyim. Ee, yani Siam Niramit'te kültürel şovlar olsun, şeyler olsun, daha farklı şeyler yapılıyordu. Ama tabii ki bu da ayrı bir gösteri arkadaşlar. Yani geliyorsunuz, bunlar içeride bir saat boyunca farklı farklı üstlerini değiştirip koreografi hazırlayıp dans ediyorlar. İzlenir mi? Evet. Gelince birer akşama bir gün Siam Niramit'i, bir gün de Karabeş, Kabaret Show'u koyabilirsiniz arkadaşlar.
Güzel gösteriydi. Bugünümüzü de burada kapatıyoruz. Size her videoda söylüyorum. Bakın her videoda ayrı detay var, ayrı bilgi var. O yüzden serinin bütün bölümlerini kaçırmayın. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki bölümde görüşürüz.
Vize ve yatırım danışmanlığında güvenilir adresiniz Amerika'dan yirmi dört sundu.